Evet, yanlış duymadınız. Günlük hayatta kullandığımız basit malzemelerle kendi elektrik pilimizi yapabiliriz. İhtiyacımız olan tek şey bir limon, bir bakır para ve bir çinko çivi. Bu malzemelerin her biri kolayca bulunabilecek şeyler, değil mi? Peki, nasıl oluyor da bir limon elektrik üretebiliyor? İşin sırrı, kimya ve fiziğin muhteşem birlikteliğinde gizli. Limonun içindeki asit, bakır ve çinko arasında elektrokimyasal bir tepkime başlatıyor. Bu tepkime sayesinde elektronlar hareket ediyor ve işte size elektrik. Deneyi yapmak çok basit. Önce limonunuzu masaya koyun ve hafifçe yuvarlayarak içindeki öz suyunu serbest bırakın. Sonra bir tarafa bakır parayı, diğer tarafa çinko çiviyi saplayın. Ama dikkat edin, ikisi birbirine değmesin. Şimdi bu iki metal arasında küçük bir voltaj oluşuyor. Bu voltaj bir ampulü yakacak kadar güçlü olmasa da küçük bir led'i hafifçe aydınlatmaya yetecektir. Bu deney bize gösteriyor ki bilim sadece laboratuvarlarda değil, evimizin mutfağında da var. Sevgili izleyiciler, eğer siz de evde bu deneyi yapmak isterseniz, lütfen bir yetişkinin gözetiminde yapın. Güvenlik her zaman önceliğimiz olmalı.